Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün tank aslı maçlarla birlikte karşınızdayım. Daha doğrusu tank aslı e, tank avcı <laughs> değişik bir şey oldu. Tank avcısı maçlarıyla birlikte karşınızdayım arkadaşlar. E, öncelikle videoya geçmeden önce her zamanki hatırlatmamızı yapayım. Kanalımıza abone olursanız, videolarımıza da like atarsanız çok memnun olurum arkadaşlar. Çok sevinirim. Dedikten sonra e, sohbet vari konuştuğumuz için böyle karşımda sanki siz varsınız da sohbet edesim geliyor. Direkt sohbete giresim geliyor. Neyse abi, e, öncelikle bir konudan bahsedeyim. Bu konuları hiç bitiremiyorum zaten. Her videoya <laughs> maşallah bir konumuz var. E, arkadaşlar bir soru cevap videosu yapmayı plan, e, planlıyorum. Maçlar oynatacağım, atıyorum. Orada da ben konuşacağım. E, bu soru cevap videosunda da sizlerin sorularını alacağım. Mesela hani sorularda soruyorsunuz abi, atıyorum I S dört mi I S yedi mi, şu mu bu mu, şu tank nasıl şöyle yaparım, bu tankla nasıl böyle yaparım vesaire gibi sorularınızı alıp e, bir videoda bu sorularınızı cevaplamak istiyorum arkadaşlar. Benim hakkımda da soru sorabilirsiniz. Ama tabii çok abartmamak koşuluyla, yani çok e, <laughs> özel hayatın gizliliğine girmemek koşuluyla. Ama normal olan sorularınızı, benimle ilgili merak ettiklerinizi, ne bileyim bölümle ilgili olur vesaire, oyuna nasıl başladım, şu bu, her şeyle ilgili soru sorabilirsiniz arkadaşlar. Bence çok samimi olur, çok da güzel olur. Böyle video yapmayı planlıyorum. Bu videonun altına arkadaşlar lütfen sorularınızı bırakın. Size zahmet, o sorulardan yola çıkarak ben de bir video yapmayı planlıyorum inşallah. Dedikten sonra abi üç tane güzel maçımız var. Maçları anlatalım. Bu arada bu ara çok sık video atamıyorum, farkındasınız. Şurada da kime niyet kime kısmet yani. Gerçekten çok ilginç. Foha atmıştım ben, T elli yedi eviye gitti. E, bu arada pek video atamıyorum arkadaşlar. Sebebini de biliyorsunuz zaten. E, bu dersler mersler bu ara yoğun. Zaten önümüzdeki hafta Cuma'ya da sınavım var. E, bayağı bir çalışmam gerekiyor. Bayağı bir açım var. Onları toplamam gerekiyor. Ee, önümüzdeki video ne zaman olur tam bilmiyorum arkadaşlar. Söz vermeyeyim. Haftaya video olabilir mi? Onun da sözünü vermeyeyim. Yani tamamen yoğunluğuma bağlı. Vakit çıkarabilir miyim ona bağlı. Dedikten sonra abi artık geçelim. Ee, sol taraftan gittik arkadaşlar. En nefret ettiğim rakip tipi. O taraftan gitmemişler. Bu taraftan git gelmişler. Altımızda Jaga yüz var arkadaşlar. Önümüze bir I S yedi çıktı. Bir tane o, o vurdu bize. Bir tane biz ona vurduk. Şimdi açı veriyorum ama atmak için döndüğüm için adam burada bir kez daha vuruyor. Aslında çok güzel ammolık gitmişti. Şurada bir ammomuz yok mu dedim yani. Bu arada bu arada ikinci maçı mutlaka izleyin. Efsane bir maç. Çok güzel sahneler var. Müthiş sahneler var. Dedikten sonra e, orada I S yediye vurmayı bıraktım. O da bana vurmaya şurada daha güvenli pozisyon aldı. Vurdum ama çok ilginç bir şekilde sekti. Kötü bir yerine gitti biraz da. Ama hani ben e, şu kafadaydım lan. Hani J G'yiz, her türlü sektir, her türlü delerim. Bir de yukarıdan bakıyorum falan. Burada mouse'a şuradan aradan bir e, kafasına A P atmaya çalıştım. Sonra dedim Furkan gerek yok. Yiğit'e geç, gövdeden del. Aklınızda bulunsun arkadaşlar.
T D'lerin heat'leri mouse gövdeden delebiliyor. Hiç uğraşmayın. Direkt gövdesine atın. Üst gövdeden mouse yiyor ya. Üst gövdesi E yüz kadar kuvvetli değil mouse'un. Şurada bir tane vurdu. Kötü oldu bu. Bir tane ben ona vurdum. İkinci kez yaktım. Sebebi de benzin deposu mouse'un yanlış hatırlamıyorsam ön taraftaydı. Burada ben yakmasam arkadaşlar bayağı büyük sıkıntıya girecektim. Ee, şunu da söyleyeyim yeri gelmişken, şurada sektirmeye çalışıyorum. Mouse da işi biliyor gibi azıcık ama gold atmasına rağmen şans, tamamen şans eseri sektirdik yani. Bunu sektirmeye de bilirdi. Ee, bu ara J G'den çok da keyif almıyorum arkadaşlar ya. Onun sebebi de bu yavaş tanklardan, e, pozisyonu, hani yanlış pozisyona gittiğiniz zaman gerçekten çok düşük hasarlarla bitirebiliyorsunuz bu tanklarla. Burada doğru pozisyonda olduğum için çok güzel hasarlar yapıştırdım. Ee, ne diyecektim? Ha abi, T D oynamak var ya, oyunda bayağı bir zorlaştı bu ara. Gerçekten acayip zorlaştı. Bunun sebebi de şu ağırlar zırh buff'ı aldı. Zaten metler zaten oyunda çok baskın. İşi bilenlerden de çok çok tehlikeli. Abi T D'lerde yani bak en yüksek can puanına sahip tank bu. Ben buna zırh donanımı aldım bir de. En yüksek, e, can donanımına sahip tank bu. iki bin iki yüz falan oluyor can donanımıyla. Gerçekten az arkadaşlar, artık hangi T D olursanız olsun ben bunu tavsiye ediyorum. E üç dahi olsanız pusabiliyorsanız mutlaka pusun arkadaşlar. Centurion'u da güzel bir atışımızı yaptık. altı bin altı yüz kırk üç hasar. Tertemiz hasar arkadaşlar. Gayet güzel, gayet rahat bir maçtı. Çok affedersiniz. Boğazım çok gıcık oldu. Bu arada havalar soğudu ya bayağı. Ben iyice boğaz benim bu havalar soğuyunca gerçekten kötü oluyor ya. Sürekli hani boğazım doluyor, yani burnum doluyor falan. Gerçekten bayağı soğuk etkiliyor beni. Kusura bakmayın arkadaşlar. Şimdi abi efsane maçımıza geldik. Altımızda iki yüz altmış sekiz var. Obje iki yüz altmış sekiz. Bu haritada ben arkadaşlar metler çoksa, e, bizde de aslında metler nispeten çok ama ben bu haritada sol tarafa gitmeyi de seviyorum. Ama şunun altını çizeyim, karşılaşma savaşı değilse üstünlükse. Çünkü abi bu haritada üstünlük olmayıp sağ tarafa gittiğiniz zaman, e, C'yi alıyorsunuz. C'yi aldığınız zaman da rakip A'ya B'ye giriyor abi. Eninde sonunda basmak zorundasınız ve bastığınız zaman dört bir yerden çapraz ateş altında kalıyorsunuz. O yüzden ben burada sol tarafı da bayağı bir tercih ediyorum. Şuraya, e, güzel bir noktaya geldik arkadaşlar. Nispeten hull down yapılabilecek bir tank I S yedi'de gitti, arkadan bize çarptı, yol yokmuş gibi. Şuradan baktım I S yedi. Bir tane H attım iki yüz üç milimetre. Arkadaşlar Obje iki yüz altmış sekizde hull down oynarken aklınızda bulunsun, sağ sol yapmayın tankı çünkü yanaklar açılıyor. Dümdüz baktığınız zaman çok etkili bir zırh var. Ön altı kapatıyorsunuz şu anki gibi abi, dümdüz de bakıyorsunuz. Bakın I S yedi attı ama sektirdi. Gerçekten bu pozisyonlarda çok çok etkili oldu. Normalde ben yine yatarım ama, e, haritanın sonuna geldim. Burada hull down, şurada abi sahneye gelin.
Ammo iki bin üç yüz otuz iki cana. Ya burada var ya bir sevindim, bir mutlu oldum. Bu ammo'nun da keyfi başka ya. Direkt adamı maçtan çektik. Ya burada çok avantajlılardı. iki bin iki yüz hasarı sırf burada vurduk. İzleyin abi, güzel sahnelerimiz yine var. Şurada incecik bir atış I S yedinin üstünden. Üstten baktığım için arkadaşlar. Şurada iki yüz altmış sekiz I S yedi varken gıcık gıcık beni tercih etti. Vurdu da. Ben vuramayacağım büyük ihtimal. Dolduramayacağım. Aynen. Adam vurdu gitti. Bizim I S yedi de vuramadı ona. I S yedi şuradan beni zorluyor. Bir tane vurdum. Aslında tam ammoluk yerine vurdum. Ammo yiyebilirdi. iki yüz altmış sekiz var ya. Burada beni ayar etti ya. Adam bana kafayı taktı. Çıkıp çıkıp bana vuruyor. Çıkıp çıkıp. Ben de dedim ki neyse Furkan daha ilerleme, sinirine hakim ol. Tank avcısı oynamak arkadaşlar sabır işi ya. Çok sabırlı olmak gerekiyor bazen. Burada kendimi taşın arkasına attım. Nispeten biraz daha güvenli bir pozisyondayım. En azından direkt basamazlar bana. Arkadaşlar iki yüz altmış sekizimiz I S yedi ilerliyor ve boom, ikinci amma full cana. Ya var ya bu maçı oynarken böyle bir şey yok dedim ya. Ben hayatımda ilk kez herhalde bir maçta iki amma attım. Ve ikisi de full cana. Gerçekten efsane bir sahneydi. Bu sahneyi en iyi anlar derlemesini alacağım. Kaydını aldım. Vallahi abi acayip şanslıydım ya. Şu, şu maç tamamen bal. Bal akıyordu yani. Şu maçta tamam. Hani yine uğraştık da yetenekten çok abi bal öne çıkıyordu. Yani sırf e, şöyle düşünün, iki bin iki yüz bin sekiz yüz abi sırf dört K canı öyle vurduk. beş bin sekiz yüz hasardayız. Ben bu var ya bu maçta ikinci ammoyu attım ya, şok oldum. Nasıl böyle bağırıyorum? Enes'e diyorum Enes ammo attım falan. İkinciyi attım falan. Yani böyle insan heyecanlanır ya aniden güzel bir şey olunca oyunda. Çok heyecanlandım. Bayağı bir hoşuma gitti. Bayağı bir keyif aldım maç. Güzel de bir hasar yaptık. Zaten güzel hasar yapmasak yani ayıptı zaten. İki tane ammo atmışız full cana. Bir zahmet güzel hasar yapalım dediklerinizi duyar gibiyim arkadaşlar. altı bin yedi yüz küsur hasar, gerçekten çok çok güzel bir hasar yaptık. Çok temizdi. Hiç zorlanmadık abi. Direkt zaten iki tanesini ammo yapıştırdık, bitirdik. Grille on beş abi. Enes'le plat girdik. Grille on beş benim en favoritiydim. Bunu çok net söyleyeyim. Gerçekten efsane bir tank. Biraz işi biliyorsanız beş bin savaş üstü altmış bin rate, e, ortalama, hani altmış bin rate ortalamalı beş bin savaş üstü bir oyuncu var ya, en iyi ortalamayı bence Grille yapar abi. Ben acayip seviyorum ama en ideal tank kim? iki yüz altmış sekiz bence. Her şey var ya. iki yüz altmış sekizde hız var, zırh var vesaire vesaire. Neyse abi boş verelim. Ben valla benim bu huyuma nefret ediyorum ya. Hiç maç anlatamıyorum. Sürekli yok işte şu tank şöyle, bu tankın bu özelliği. Özellik anlatmak herhalde biraz daha benim fıtratımda var. Şurada abi E yüze bir atış denedik. Olmadı. Spot yedik. Grill'in kamuflajı çok çok iyi değil. Aklınızda bulunsun. Bir iki yüz altmış sekiz var. Kamuflajı yok. Şurada hızlı bir gol attık. Abi çok güzel yere gitti ama ilginçtir delmedi. Çok ilginçtir. Şu an biraz sinirlenmeye başladım oynarken. Arkadaşlar sabit durmamın nedeni de kamuflaj ağı aşağıda beliriyor. Spotum daha çabuk geçiyor. on saniye yerine. Şurada yine attık abi. Bu sefer E yüz hafif kafayı şey yaptı.
Maç gerçekten çok kötü başladı yani. Çok sinirlendim burada. Bir türlü delemedim. Hadi birinci atış kötüydü. Eyvallah, ona bir şey demeyelim. Sanırım girmedi. Ben şu an sesleri duymuyorum da. İkinci atış. İkinci atışı ne yaptıydık? İkinci atış kesin girmeliydi abi yani. Çok saçmaydı ikinci atışın girmesi. Hadi üçüncü atış da girmesin de. Bir atışım net var gibiydi ama olmadı. Şurada bir tane de T altmış ikiye vurduk. altı yüz seksen bir. Allah'tan T altmış ikiye sıkıntı bir tipe benzemiyor pek. Yani bize sıkıntı çıkarabilecek bir tipe benzemiyor. İki kişi sağdan gitmiş rakipte. Şuradan T altmış ikiye çıkıyor. Şurada biraz gereksiz zorlamışım aslında. Bayağı gereksiz zorlamışım. Yani çok beleşe bir üç yüz on yedi hasar yedik ki grill gibi bir tankta yani üç beş can bile çok önemli. Çünkü her atan deldiği için yani zaten tankın olayı vur kaç. Çok bir anda çok yüksek hasarlar yiyebilen bir tank. Topuyla ön plana çıkan bir tank. Şurada e, V T'ye abi şuradan topumuzu eğiyoruz. Attım. Arkadan bana bakanın olmadığını biliyorum. Birçoğu sağa gitti. Solda da iki tane medium var. <coughs> Burada normalde böyle bir çıkış yapmam. Ama T yirmi iki medium bana bakmıyor diye öyle bir çıkış yaptım. Bir de burayı eritmemiz lazım. Arka taraf da zaten iyi gitmiyor. <clears throat> Bir an önce bu arkadaşları çekmemiz lazım. T yirmi iki medium yeni döndüm. Bana bir tane daha vurdum. T altmış iki A kaçıyor. Kaçarken attığı için de vuramadı beni. Şimdi abi o T altmış iki A'yı kovalayacağım. Çekmem lazım. Aslında şu an maç çok iyi gibi gidiyor. Gördüğünüz gibi şu an maç üç bir, üç iki oldu. Ama maç iyice kötüye gidecek arkadaşlar. Şurada e, T altmış iki A kaçamadan bir tane vuruyoruz. Bu yakın zamanda yaptığım maç sanırsam. Diğer maçlar biraz daha eskiydi. Sol taraftan bizim ağırlar basmış. Ee, orada iki kişiye basmışlar. Kim abi? Kranwagen'a E yüze basmışlar. Ee, burada da ama çekememeleri de çok ilginç yani. Orada sayıca fazlalar. Şurada da bizim F V ortaya doğru gidiyor. Ben de ortaya doğru gideceğim. Kamuflajımı kullanacağım. T D'm. Bakın F V daha atış yapmadan spot diyor. Gerçi çimin dışından gördüğü için. F V'yi burada çektiler. Çekmeleri de açıkçası benim açımdan iyi oldu. Çünkü F V'yi burada çekemeselerdi benim hasarım düşecekti. Yani bu tarz maçtaki olaylar sizin as almanıza bayağı yardımcı oluyor arkadaşlar. Yani as almak için sadece yetenek yetmiyor. Sadece şans da yetmiyor. İkisini birlikte harmanlamanız gerekiyor. Ee, şurada bir atış daha yaptım bile. Gördüğünüz gibi arkadaşlar dokuz seviye Emil'le T D'lere falan karşı hiçbir şekilde on seviyede taret zorlamayın. Hatta dokuz seviye T D'lere de zorlamayın. dokuz seviye T D'lerde deler. Bir T otuz falan A P ile deler sizi. Şurada aslında hiç vurmazdım da baktım abi E yetmiş beş onu çeker çekemez, şimdi gider bir atış daha yer falan, hiç gerek yok. Maçı riske atmaya hiç gerek yok. Normalde hep yüksek canlıya vururum. Şurada da abi top böyle esniyor böyle. Tank titriyor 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 ama çok güzel bir şekilde H atarak belki çekmez diye o hasarımızı da vurduk. beş bin üç yüz otuz dokuz hasar. Yine güzel, keyifli bir maç arkadaşlar. Videomuz bu şekildeydi. Allah'a emanet olun. Ee, sorularınızı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere.